30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. Yıl coşkusu gece gerçekleştirilen fener alayıyla son buldu. 6 ayda geçilmez denilen yerleri 3 günde savaşarak geçen Türk Silahlı Kuvvetleri Zaferi'nin 101. Yılı kutlamaları nedeniyle İskenderun'da düzenlenen Fener Alayı'na İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Hakan Tutucu, ilçe protokolü, askeri ve sivil erkanın katılımı ile başladı. Nihal Atakaş Camii önünden mehter takımının öncülüğünde yürüyüşe geçen protokol ve vatandaşlar ellerinde Türk bayrakları ve fenerlerle Millet Parkı'na kadar yürüdü. Millet Parkı içinde son bulan yürüyüş ile ilgili kısa bir açıklamada bulunan Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın coşkusunu hep birlikte kutladık, katkı veren herkese teşekkür ediyorum dedi.
Sabah ilk saatlerinden itibaren bayramımızı birçok etkinliklerle büyük bir coşkuyla hep beraber kutluyoruz. Az önce tüm İskenderun'umuzun protokolü ve sizlerle birlikte güzel bir kortej yürüyüşü yaptık. Şimdi de Millet Parkı'nda Kültür Müdürlüğümüzün destek hizmetlerimizin birçok etkinlikleri var. Çocuk oyun gruplarımız, ikramlarımız, kadın el sanatlarımız doya doya bir 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı hep beraber icra ediyoruz. Ben hepinize katılımlarınızdan dolayı bu güzel bayramda bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.